Merhaba sevgili YouTube, merhaba kedi severler, merhaba Stray izlemek isteyenler, hepiniz hoş geldiniz. Stray'in 6. bölümüyle karşınızdayız, devam ediyoruz. En son Momo'yu gördük. Momo'dan bir cihaz aldık. O cihazı gidip yüksek binaya takacağız. Muhtemelen oraya bir şeyler yapacağız. Yolculuğumuz sırasında bakalım neler karşıma çıkacak bilmiyorum. Hadi bakalım geçelim. Burada da bir kediş var. Burada da bir kediş. Tamam, gidebiliriz. Benim de kedicağızım birazcık huysuz. Bak bak kediye bak. Biz başlayalım. Benimki pek tınlamıyor. Evet, şimdi ne demiştik? Evet. Yüksek binaya gideceğiz. Bakalım. Karşıda fareler. Aslında fareler değil. Onlar galiba işte zurk. Zurk denilen yaratıklar. Düşmanları çekmek için. Ay hayır, çekmek istemiyorum ki. Aa, hayır. Ha, düşmanları çekmek için miyavlayabiliyoruz ama bu şimdi bir işimize yaramayacak. Bir ara yarayacak galiba ki. Aa. Ha, bu işe yarayacak galiba. Onları o tarafa çekip ben bu taraftan oynayacağım. Yok, buraya çıkmıyor. Buraya gelmeyecek mi? Peki. Yo, oraya gideceğim işte.
Şehir her zaman neonlarla dolu değilmiş. Çok katı <laughs> enerji kısıtlamaları varmış. Özellikle de varoşlarda. Ama millet sürekli karanlıkta durmayı kaldıramamış. Bir gün biri bir sürü gökkuşağı lambası yaktı. Evinin her yerini neon levhalarla kaplamıştı. O kişiyi alıp götürdüler, bir daha da gören olmadı. Ama insanlar umudu görmüş oldu. Aradan çok geçmeden herkes evini ışıkla doldurmaya başladı. Baskıcı alimlerin yapabileceği hiçbir şey yoktu. Bu insanların renkleri tekrar görebilmesinin bir yoluydu işte. Dış dünyadaki gibi. Faydası da oldu bence. Güzel. Çok güzel. Tamam, buraya git. Tamam da. Akıllı kedi. Gene bu varil. Daha mı açık? Ben biraz gerildim sanki. Garip yerlere gidiyoruz. Aa. Kapıyı açınca onlar gelecek. Ben de bakayım şuradan. Oraya atlayabiliyor muyum? Atlayabiliyorum, tamam.
Ah hayır. Olmadı. Olmadı, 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 olmadı. Oo, başarısız. Başarısız. Bir daha deneyelim. Çok gıcıklar. Left hand'a basmak da çok zor. Evet, yavaş yavaş gerilim artıyor galiba. Açıyorum, oraya geçiyorum, varili yuvarlıyorum, yukarı çıkıyorum diye düşünüyorum. Ay hayır ya. Yürütemiyor muyum böyle? Hayır, ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Aa, bu tarafta da düğme var. Onlar oraya geçince gidip oraya kilitleyeceğim. Tamam. Çözdüm. Çözdüm. Bugün ben o binaya çıkabilirsem iyi. Ha, iki aşamalı kapı. Ha, onlar buraya atlayamıyor. İki. Aa, çok iyi. Hadi gelsenize. Şöyle bir şey. Aa, hayır.
Ay, çok korkuyorum. Ne olmuş buralara böyle? Of, çok gerildim. Gerilim müziği çok kötü. Oh my god. Ay ne yapacağım? Ne yapacağım? Aa, hadi bakalım. Buraya geçemiyorlar. İyi. Çözelim. Şunun üstüne çıkma olabilir. Oradan oraya çıkma olabilir. Buradan bir yere çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyor. Aa, geliyorlar mı? Aa! Ay, hayır. Aa! Of. Of. Geçeceğim. Koşturacağım herhalde artık. Hadi bakalım. Burcu. Tamam. Oh, geçtim. Şuraya bir çıkayım da. Var mı bir şey? Gene mi ya? Bu tarafın amacı onları oraya çekmek herhalde.
Gitsene. Kızım git. Ay. Ah tamam, süper. Süper. Tamam. Ay pardon. Ben buradan geldim zaten. Bir dakika. Varili o tarafa mı götüreceğim? Onlar gelebiliyor mu bu arada? Gelemiyor. İyi tamam, gelemiyorlar. Ay gerildim. Gerildim de gerildim. Burcu sen neye gerilmiyorsun zaten? En minnoş oyunda bile geriliyorsun. Ay hayır gelme. Hayır. Neyse ki buralara zıplayamıyor bunlar. Az kaldı. Az kaldı. Oley. Burada zaten bir şey yok. Bir kol var. Başka bir şey var mı? Peki bu kol ne acaba? Bir şeye bakacağım ama çok korkuyorum. Ah. Kayıt almıyorum sandım.
Allah! Of! Aa! Gidin gidin peşimden. Of! Ha, çok gıcıklar. Sizi zurklar sizi. Pis et emicileri. Gör gör ne kediler var. Asansör kullanıyorlar. Gör. Gördün mü? Gördün mü? Benimki de böyle bakar işte. Anca bak. Anca bak. Kapı açılmazsa biz de bir kedi olarak şey yaparız. Üstten gideriz. Evet. Ay. Bir dakika. Tamam, bura var. Bir saniye gezmem lazım. Buradan aşağı ineceğim en son. Barajlara dönmeden önce alıcı-verici anteni takmalıyız. Tamam, yani binme diyor kovaya diyor. Kullanılacak ögeyi seçelim. Alıcı-verici kullan. Ay, bakalım Momo arkadaşlarıyla iletişim kurabilecek mi? Yani heyecanla bekliyoruz. Ve oyun burada bitiyormuş. Hiç komik olmaz. Manzaraya baksana, buradan bakınca çok güzel. Şimdi hatırlıyorum. Şehir bir sığınaktı aslında. İnsanlık kendilerini dış dünyadan korumak için bu dış kabuğu inşa etmiş. Ama bu da bir bedel, bir bedelle gerekmiş. Kimse dışarı çıkamıyormuş. Dış dünya tam bir felaket yeriydi. Tamamen çorak, yaşanmaz ve tehlikeli bir yer. Aslında pek resimlerden öyle görünmüyor yani. Ama sen oradan geliyorsan eğer tekrar güvenli hale gelmiş demektir. Evet, kediler geziyordu. Yeşildi, etraf çok güzeldi. Verdiğim söz sırf dış dünyaya gitmekle ibaret değil, şehri de açacaktım.
Hala neden bazı anıları geri geliyormuş da bazıları gelmiyormuş anlamıyormuş. Ama amacımın bu olduğundan eminim, şehri açmak zorundayım. Gel geri dönüp Momo'yu bulalım hadi. Verici aldığımıza göre yardım alabilmemiz gerekir. Evet, Momo'ya güzel haberi vermeye gidiyoruz. Vay be, gerçekten ölü şehir. Varoşlar ikinci kısım. Burayı da 6. bölüm olarak sonlandırmış olayım. Uzun binaya gittik. Amacımızı gerçekleştirdik. Alıcı verici yerine taktık. Zurklardan, zurk denen o lanet şeylerden kaçmayı başardık. Burada bir son vereyim. Momo'yla da bir sonraki bölümde konuşmaya gidelim. Bakalım arkadaşlarına ulaşabilecek mi, ulaşamayacak mı? Göreceğiz. Şimdilik o zaman hoşça kalın. Bay bayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.